Merhabalar, ben biyoloji öğretmeni Cemile Genç.
Ee, Ben biyoloji öğretmeni Halise Altın.
Bugün sizlere biyoloji ile ilgili bilgiler vereceğiz. Bu bilgileri de üç soru üzerinden size vermiş olacağız. Ee, biyoloji nasıl çalışılır? Biyoloji sorusuna nasıl yaklaşılır, nasıl çözülür? Biyolojide A Y T'de çıkartılan konular. Evet Halise Hocam, biyolojiye nasıl çalışılır? Sen nasıl çalıştın?
Evet, güzel soru. Ee, biyolojiye nasıl çalıştım? Öncelikle her insanın e, öğrenme yöntemi birbirinden farklıdır. Benim öğrenme yöntemi kesinlikle ezber üzerine değildi. Ee, birçok öğrencinin bir yanılgısı var. Biyoloji dersini ezber dersi olarak görüyorlar.
Ne yazık ki.
Aslında kesinlikle ezber dersi değil. O yüzden benim onlara ilk önerim şu olacak. Kesinlikle biyoloji ezberlemeye çalışmayın. Peki ne yapacaksınız? Konuyu anlamaya çalışacaksınız. E, bunun için de yöntemlerimiz var. E, mesela benim yöntemim neydi? Ben e, kinestetik zekası olan bir insanım. Yani bu yüzden mutlaka yaparak, yaşayarak öğrenmem gerekiyor. Ve bir canlı olduğum için hep kendi üzerimden örneklerle giderdim. E, ben mesela sindirim sistemini kendi sindirim sistemini düşünerek yapardım. Solunum sistemi de yine aynı şekilde öyle yapardım. Örneğin havayı aldım, işte burnumdan nefes aldım, hangi organlardan geçti, nereye ulaştı diye. E, hep böyle kendi başıma düşünürdüm ve o şekilde anlayabilirdim.
Hı hı.
E, sonrasında mutlaka tekrar ederdim konuları E, ve konuları tekrar ettikten sonra da mutlaka soru çözerdim. Zaten bunu öğrencilerimiz biliyordur. Ezber kısmı e, dediğim gibi ezberleme olmaması gerekiyor.
Hı hı. Bunların hepsine ben de katılıyorum. Kesinlikle biyoloji ezber dersi değil. Ee, ben de bunlara ek olarak kendi çalışma yöntemimden birazcık bahsedeyim. Ee, ben daha çok şu şekilde çalışıyordum. Mesela biyoloji kitabını aldığın zaman bazen evet iç sıkıcı olabiliyor. Çok fazla konu varmış gibi geliyor. Şu şekilde ilerliyordum ben. Bir cümleyi okuyorum. Okuduktan sonra muhakkak anlamaya çalışıyorum. Onu anlamadan ikinci cümleye geçmiyorum. Belki biraz yavaş ilerliyor bu, bu açıdan. Ama bir cümleyi okuyun. Okuduktan sonra onu anladığınızdan emin olun ve ikinci cümleye geçin. Biyoloji bir bütün. Bütün olduğu için içinden bir konuyu bile anlamamış olsanız, bir kısmını bile anlamamış olsanız, e, o bir bütün olarak anlamamanıza sebep olacak. O yüzden biyolojide hiçbir zaman atlayarak öğrenme diye bir şey yok. Biyolojiyi bir bütün olarak çalışacaksınız. Biyolojiyi bütün olarak anlarsanız eğer daha başarılı olursunuz.
E, Evet, ben de bu konuda sana katılıyorum. Çünkü e, diğer e, bilimler gibi değil biyoloji. Yani bütün konuları bütün bir şekilde anlamazsanız e, mutlaka yanlış yapacaksınız. Örneğin sistemleri bilseniz bile hücreyi bilmediğiniz zaman sistem sorusunu cevaplayamazsınız.
Evet, evet.
E, o yüzden tavsiyemiz e, kesinlikle bütün konuları anlayın. Anladıktan sonra diğer konuya geçiş yapın.
Hı hı.
Anlamadan geçerseniz bu tekrar tekrar karşınıza çıkacak.
Evet. Bu, bununla ilgili bir son bir şey daha söylemek istiyorum. Ee, öğrencilerden genelde şöyle talepler oluyor.
E, hocam bize öyle bir konu söyleyin ki biz o üç beş konuya çalışalım, o konudan da soru çıksın. Biyolojide böyle bir durum yok. Biyolojide her konudan biraz bilginiz olması gerekiyor. Ee, bir kısmını bilip bir kısmını bilmeme gibi bir şansımız yok. Biyoloji bir bütün, canlı zaten bir bütün. Bu yüzden e, hücreyi, hocamın dediği gibi hücreyi bilmeden sistemi yapamazsınız. E, biyoloji bütün olarak çalışılmalı. Bir konu içinden seçilerek çalışılamaz ne yazık ki.
Evet, burada bir şey daha eklemek istiyorum. Ee, çalışırken de her şeyi not etmeyin. Ee, önemli yerlerin altını çizin, e, ve onlar üzerinden dersinizi çalışın. Çünkü bazı öğrencileri görüyorum, her şeyi not ediyorlar, her şeyi yazmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
O zaman da aşırı bir bilgi yükü oluyor ve bu da çocukların anlamamasına neden oluyor.
Hı hı.
Ee, benim onlara tavsiyem çalışırken mutlaka, e, ve mutlaka şekil, şema, tablo kullansınlar.
Hı hı.
Yani zihin haritaları oluştursunlar ve, e, konunun özünü anlamaya çalışsınlar.
Evet.
Gerekli yerleri not etsinler. E, gereksiz bilgilerle gerekli bilgilerin yerini kaplatmasınlar diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
E, evet, şimdi diğer bir sorumuz var. Diğer sorumuz da şu. Mesela bir biyoloji sorusuyla karşılaştığında o çocuklar nasıl çözüm yapmalı?
Hı hı. Hı hı. Ki biyoloji sorularının diğer sorulardan en önemli farkı, sayısaldaki diğer sorulardan herhalde en önemli farkı edebiyat sorularındaki gibi uzun paragrafların uzun sorular olması. Ee, uzun sorular özellikle A Y T'de, T Y T'de pardon, T Y T'de de karşımıza çıkıyor. Bu sorularda e, öğrenci genellikle ürküyor uzun olmasından dolayı. Arkadaşlar o üst taraftaki, soruların üst tarafındaki e, bilgilendirme kısmı bizim için çok önemli. Lütfen buralar hikaye kısmı, ben direkt o, e, sorunun ana kısmına gelim diye düşünmeyin. Çünkü üst kısımda söylediği bir kelime bile bütün sorunuzu değiştirebilir. Yani biyoloji sorularında e, bütün soruları biraz önce benim öğrenme yöntemimde anlattığım gibi her kelimeyi e, anlayarak ilerlemeniz gerekiyor. Şöyle bir örnek vereyim. Nişasta sindirimi olayı. Nişasta sindirimi bitkilerde hücre içerisinde gerçekleşebilirken hayvanlarda hücre içerisinde gerçekleşemez, hücre dışında gerçekleşebilir. Sorunun üst kısmındaki bilgide eğer hücre içinde diyorsa, hayvan hücresinin içinde diyorsa aşağıda nişasta sindirimini kabul edemezsiniz. Ama yukarıda hayvan hücresinin dışında diyorsa, içinde olduğunu belirtmiyorsa, bir hayvan diyorsa o zaman nişasta sindirimi yapar. Yani gördüğünüz gibi bütün soruyu ne yaptı? Değiştirdi, cevabı da değiştirdi. O yüzden üst taraftaki bilgiyi çok iyi bir şekilde e, okumamız gerekiyor biyoloji sorularında.
Aslında T Y T, e, A Y T'ye göre daha basit. Evet, e, Cemile Hocam'ın dediği gibi çok, e, fazla bilgi içerdiği düşünülüyor.
Hı hı.
Yani çok ciddi paragraflar, e, fazla görünüyor çocuklara ama asıl önemli olan, e, o paragrafı yorumlayabilmeniz.
Hı hı. Hı hı.
Aslında orası daha basit olan soruların yeri. Neden? Çünkü size bilgi verilmiş. Sizin de ekstradan bir bilgi bilmeniz gerekmiyor.
Hı hı.
Sadece sizden yorum yapmanızı istiyor. A Y T'ye baktığımız zaman sizin bilgi bilmenizi istiyor.
Hı hı.
İşte o yüzden A Y T'de daha çok zorlanıyor çocuklar.
Hı hı.
Bizce o, e, paragraflı soruları çözmeye çalışın.
Çalışın ve üstteki bilgiyi çok dikkatli şekilde okuyun.
Aynen.
Emin olun orada cevapla ilgili çok önemli ipuçları olacaktır.
Aynen. E, şimdi bir de son olarak A Y T'den çıkarılan, e, bazı konular var. E, onları size söyleyeyim. Sonra da
Hem de bunlarla ilgili uyarılar da yapacağız.
Aynen. E, zaten çok az konu çıkarılmış. on ikinci sınıfın ikinci dönemini gö-, şey, e, görmüyoruz burada. Bitkisel yapılar, bitkisel hormonlar, bitkilerde madde taşınması, bitkilerde üreme, canlılar ve çevre konuları çıkarılmış. E, biz Cemile Hoca ile incelediğimiz zaman, e, şöyle bir, e, fikir oluştu bizde. Evet, bunlar çıkarılmış ama aslında
Hı hı. Bu konular az da olsa yine karşımıza çıkacaktır. Bu yıllarca böyle oldu biyolojide. E, sistemlerin hiç çıkmayacağı söylendiği yıllarda bile az da olsa sistem sorusu soruldu. Çünkü biyoloji bir bütün. Hep bunu söylüyoruz. Biyoloji bir bütün. Bütün olduğu için biz hücreyi işlerken de sistemlerden bahsedebiliyoruz.
Aynen.
E, canlıların ortak özelliklerinden bahsederken birçok sistemden bahsediyoruz.
Aynen.
onuncu sınıfta üremeyi işlerken mesela burada bitkilerde üreme çıkartıldı deniyor ama bitkilerde üremeden yine bahsediliyor. Yani bu bilgiler, bu konular yok ama bu konuların basit düzeylerini muhakkak temel olarak bilmeniz gerekiyor. E, çünkü yine söylediğimiz gibi bir bütün olmasından dolayı e, bunlar eğer eksik olursa bunlarla ilgili başka soruları da çözmekte çok zorlanırsınız. Muhakkak bir e, bu konuları da göz atın deriz.
Ya ayrıntı sormayacaklardır büyük bir ihtimalle ama, e, dokuzuncu ve onuncu sınıfta bitkilerle ilgili görmüş olduğunuz bilgilerle ilgili mutlaka soru gelecektir.
Hı hı.
E, çok önemsemeyin belki ama dediği gibi bir üstesinden geçip bakmak gerekiyor. onuncu sınıfta ve dokuzuncu sınıfta bitkiler konularını çalışabilirsiniz ya da on ikinci sınıf olmasa bile.
Tabii. Hı hı. Hı hı. Bir de bu konularla ilgili bir şey daha söylemek istiyorum.
E,
Ee, biyolojiyle ilgili genellikle e, müfredatta olmayan o sırada güncel bilgiler ya da yeni e, buluşlar da sorularda çıkabiliyor. Evet, bunları direkt sormuyorlar ama sorunun içerisinde o hikaye diye anlattığımız kısımlar var ya, üst tarafındaki üst bilgi genellikle çok önemsemediğimiz, bazen bunları da e, kullanabiliyorlar.
evet.
E, günlük bilgileri takip ederseniz, yeni gelişmeleri takip ederseniz sınavda e, hayatınızda ilk defa görmeyeceğiniz için, bileceğiniz için e, sizin için kolaylık olacaktır ve zaman kazanacaktır. Yani mesela e, bir virüs örneği, işte günlük hayatımızda çok fazla konuştuğumuz virüs örneği, bundan haberdar olursanız e, soruda karşınıza çıktığı zaman e, ilk önce bir olayı anlamaya gerek kalmayacak.
Hı. Evet.
Onun dışında bir zaman harcamayacaksınız.
Tabii.
Çok daha hızlı bir şekilde sorunun çözümüne geçebileceksiniz. Ama yine söylüyorum, olayı ne kadar biliyor olsanız da üstte yazan yazıları, bilgileri kesinlikle çok dikkatli bir şekilde okumanız gerekiyor.
Evet, ben de Cemile Hocama katılıyorum. Ee, şimdilik bizden bu kadar.
Evet.
Size başarılar diyor, diliyoruz. Ee, teşekkürler.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.